En'am suresinin 159. ayetini biraz açıklar mısınız? Süleymaniye Vakfı bu ayetin dışında mıdır?
Hayırdır inşallah. Bir bakalım. Bu bir şeyler söylemek istiyor. Açık söylesin bu arkadaşımız. Açık. Bak şimdi 159. İnnellezîne farrakû dînehum. Dinlerini fırka fırka yapanlar, parça parça yapanlar. Ve kânû şi'an, değişik kişilerin arkasından giden, işte falancı, filancı, filancı, filancı olanlar. Leste minhum fî şeyin, hiçbir konuda sen onlardan değilsin. Mesela işte biz şucuyuz, biz bucuyuz. Kendilerine göre her birisinin ayrı bir din anlayışı oluşuyor. Sen hiçbir konuda onlardan değilsin. İnnemâ emruhum ilallah. Onların emri Allah'a, işi Allah'a kalmıştır. Sümme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Yaptıkları konusunda onlara Allah haber yapacaktır, bilgi, haber verecektir ahirette. Ne yaptıklarını kendilerine bildirecektir. Şimdi Süleymaniye Vakfı acaba Allah'ın ayetlerini mi öne alıyor, yoksa bazı kişileri mi öne alıyor? Bu arkadaşımız ona göre karar versin. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Evet.